30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda siyaset bilimci Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Evet, bugün itibariyle Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Başkanı gözaltına alındı. Apar topar İstanbul'dan alındı, Ankara'ya götürüldü. Bir panik hali ben hissediyorum. Onu biraz konuşalım. Yani Şebnem Korur Fincancı'ya yönelik.
Tamam.
Şebnem Korur Fincancı aslında ne olmuştu? Kısaca bir hatırlarsak. Şimdi Türk TSK, Türk Silahlı Kuvvetleri Irak Kürdistan'ına operasyonlar yapmıştı PKK'ya yönelik. Orada kimyasal kullandığına dair TSK'nın iddialar vardı. Şebnem Korur Fincancı da bu iddiaların uluslararası ve tarafsız kuruluşlar tarafından araştırılması gerektiğini söyledi. Bu kadar.
Evet.
Peki hemen arkasından konuşmalar başladı. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eylemleri sorgulanamaz, eleştirilemez dedi. Bahçeli, Şebnem Korur Fincancı'nın vatandaşlıktan çıkarılsın dedi. Ve nihayetinde Erdoğan devreye girdi. Gereken adımlar atılacaktır dedi. Ve atıldı. Apar topar sabah kameralar eşliğinde evini bastılar ve gözaltına aldılar, Ankara'ya götürdüler. Şimdi buradaki bu panik halini neticede Şebnem Korur Fincancı uluslararası kuruluşlar, tarafsız kuruluşlar araştırsın dedi. Ne var bunda?
Şimdi bunun Türkiye'deki demokrasi standartlarıyla ve hukuk devleti standartlarıyla çok büyük bir ilgisi var tabii ki. Yani Şebnem Hanım'ın söylemiş olduğu şey mesleğinin gereği olarak ve uzmanlık alanının gereği olarak makul ve objektif bir yorum yapıyor. Yani burada tabii adli tıp profesörü.
Adli tıp profesörü.
Yani şimdi Şebnem Hanım'ın burada söylemiş olduğu şeyde herhangi bir kanuna, herhangi bir yasaya aykırı bir durum söz konusu değil. Zaten Türkiye devletine, Türkiye'deki rejime yönelik bir eleştiri de yok orada. Dikkat ederseniz diyor ki bu konuda bir bağımsız bir komisyon araştırsın. Yani devlet töhmet altına girmiş. İddialar var. Kuzey Irak'taki yaptığı askeri operasyonlarda kimyasal silah kullanıldığına dair. Böyle bir iddia varsa bu iddianın üzerine gidilir. Eğer devlet kendinden eminse, Türk Silahlı Kuvvetleri kendinden eminse der ki arkadaş biz böyle bir şey yapmadık, kullanmadık. Buyurun gelin kim araştırıyorsa araştırsın.
Hodri meydan.
Hodri meydan yani.
Hodri meydan. Tabii.
Yani saklayacak, gizleyecek bir şey olmayan bir aktör gelip de böyle bu tip işte insanları susturmak için kaba güç kullanarak yasalara ve anayasaya aykırı olarak böyle bir faaliyette bulunmaz.
Rahat ol.
Yani burada zaten dikkat etmemiz gereken husus bu. Dediğiniz gibi yani yangından mal kaçırırlar gibi apar topar gidip Şebnem Hanım'ı tutuklamaları.
Hı hı.
Bu bir gözdağı. Sadece ona yönelik değil, Sezgin Tanrıkulu da bakın hedef oldu.
Gözdağı verme.
Bu CHP'nin çıkışı, yani o biraz önce bahsetmiş olduğunuz milletvekilinin çıkışı, ben bunu daha önceden TR724'teki bir köşe yazımda da dile getirdim.
Bunu sadece o milletvekilinin şahsi hezeyanı veya serzenişi olarak algılamamak lazım. Bu CHP'nin ana akım bir politik yaklaşımı.
Bu milletvekilinin hocam sözünüzü unutmayın.
Bakın şunu,
Ne demiş? Ben aynen aktarayım izleyicilerimizin bu yorumunuz açısından bu ön bilgi önemli olacak.
evet.
Elazığ Milletvekili CHP Gürsel Erol biraz önce söylemiş olduğum Türk Silahlı Kuvvetleri eylemleri sorgulanamaz, eleştirilemez diyor. Ve CHP'nin köklerinin nereye dayandığını bilmeyenlerin bu şekilde açıklama yapmasını asla doğru bulmuyorum. O açıklamayı yapan arkadaşlarımız MYK'da gündeme gelecektir. Bu aptalca iddialara, karalamalara hele de seçime giderken sana ne kardeşim? Sana ne kardeşim? Bu açıklamayı yapmak sana mı düşer? Ve parti bu konuda en keskin, çok keskin tavır almalı diye bir şeyler söyledi. Buyurun hocam.
Rezalet bir durum. Yani bu biraz önce okumuş olduğunuz, yapmış olduğunuz sunumda bir alıntı var. Birebir hiçbir kelimesini değiştirmiyorsunuz. Adamın söylediklerini aktarıyorsunuz.
Tabii.
Bu alıntıdan hareketle şunu söylemek lazım. Bir kere bu çok faşizan bir şey. Ne demek? Birincisi Türk Silahlı Kuvvetleri veya devletin kurumları eleştirilemez ne demek? O zaman sen niye siyaset yapıyorsun? Gelsin o zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir komutan, general veya başka bir rütbeden idare etsin Türkiye'yi. Yani böyle bir şey var mı? İşte ben Albay Ertunç, emekli Albay Ertunç, ben çözdüm işi, herkese bir tas çorba. Yani bu hani tipik böyle darbe dönemlerinin söylemleri, darbe dönemleriyle dalga geçilen şarkıların içerikleri gibi.
<coughs> Hocam nasıl bir laftır eleştirilir?
İki,
Öyle bir eleştirilir ki.
tabii ki her devletin her kurumu eleştirilir.
Türkiye'deki her bir kurum tabii.
Aynen öyle. Şeffaflık ve bakın şeffaflık ve hesap verebilirlik.
Ya Türkiye'deki darbeleri kim yaptı? Kimyasal asit kuyularına Kürtleri kim eritti? TSK'cı bu JITEM denen terörist grup TSK içerisinde yuvalanmadı mı?
Hayır, hiçbir şey olmasa bile hiyerarşik devlet örgütlenmelerinde her kurum eleştirilmelidir ve incelenmelidir. Yani bu şeffaflık ve hesap verebilirlik özelliği modern devletlerin, hukuk devletlerinin en önemli vasıflarından bir tanesi. Dolayısıyla bunu sosyal demokrat olduğunu iddia eden bir partinin vekilinin dillendirmiş olması çok trajik. Ayrıca bunun böyle marjinal bir fikir olmayıp CHP içerisinde ciddi güçlü bir destek buluyor olma durumu da daha da büyük bir trajedi. Bunun dışında söylediği şey hani sen kim oluyorsun otur oturduğun yerde Sezgin Tanrıkulu'na söyleyerek işte parti disiplin kuruluna sevk edilecek şudur budur. Sezgin Tanrıkulu'yla bu milletvekili arasında statüsel açıdan hiçbir fark yok. Kaldı ki Sezgin Tanrıkulu insan hakları konusunda uzman bir milletvekili. Dolayısıyla normal sosyal demokrat refleks aynı Şebnem Hanım'ın söylediği gibi, aynı Sezgin Bey'in söylediği gibi böyle bir iddia varsa biz bunu araştırırız, denetleriz. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de Türkiye'deki herhangi bir devlet kurumunun da töhmet altında kalması hiç kimsenin menfaatine olamaz. Yani dolayısıyla eğer siz insanları gazlayan, insanları katleden, insanlar üzerinde kimyasal silah kullanan bir devleti tercih ediyorsanız o ayrı bir mesele.
Hı hı.
Yani konuşulmasın, bu sorgulanmasın demek böyle bir izlenim yaratıyor.
Bu an. Hocam, hı.
Nedir yani? Türkiye Cumhuriyeti bir orman kanunlarına göre mi yönetilecek? Türk Silahlı Kuvvetleri siyasi iradeden bağımsız olarak ayrı bir irade midir? Yani böyle bir şey bugün 21. yüzyılda 2022 itibariyle savunuyor olmak zaten başlı başına büyük bir skandal.
Şimdi bu CHP milletvekili Türk Silahlı Kuvvetleri sorgulanamaz. Kimyasal asla kullanmaz yaklaşımda. Bu CHP'nin, şimdi milletvekili böyle diyor ya, CHP'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir dönem İhsan Sabri Çağlayangil'e bir röportaj yapmıştı.
Evet.
Eski Dışişleri Bakanı. Aynı zamandaki Dersim'de oradaki yakalanan insanları böyle şey görevi verilmişti bunlara ve asma, yani mahkum etme. Neyse öyle bir görevi de vardı onun o şey sonrası. Katliam sonrasında kalanlarla alakalı. Şimdi İhsan Sabri Çağlayangil'le Kılıçdaroğlu'nun bir röportajı var. Orada devletin nasıl kimyasal kullandığını, Türk Silahlı Kuvvetleri adını koyalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nasıl kimyasal kullandığını çok net söylüyor. Şimdi onu bir görüntü ekrana getirelim, sonra devam edelim.
Mağaralara iltica etmişlerdi. Ordu zehirli gaz kullandı. Mağaraların kapısının içinde bunlar fare gibi zehirledi. Ve 7'den 70'e o Dersim Kürtlerini kestiler.
Evet, Genel Başkanı yapmış olduğu röportaj bu. İhsan Sabri Çağlayangil'in eski Dışişleri Bakanı'nın aynı ifadesi. Ordu kimyasal kullandı geçmişte. Kullandı.
Şimdi
Yani bu sorgulamayacağız mı? Geçmişi de sorgulayacağız, bugünü de sorgulayacağız.
bakın, evet, geçmişi de sorgulayacağız, bugünü de sorgulayacağız ve Türkiye'nin çok karanlık bir geçmişi var. Türkiye'nin işte Ermeni soykırımı, Rum soykırımı, Süryani soykırımı, Dersim katliamı, 6-7 Eylül olayları, varlık vergisi, birçok böyle kirli bir şeyi var. Yani geçmişi var. Çok kirli. Tarihi korkunç. Şimdi ama biz buna konumuza odaklanacak olursak kimyasal kullanma tarihi açısından baktığınız zaman 1938 senesinde 37-38 aralığında daha Atatürk Cumhurbaşkanı iken Dersim'de kimyasal silah kullanıldığı çok net bir akademik bilgi. Yani tarihsel anlamda üzerinde tartışma olmayacak kadar net bir bilgi. Ve burada Sabiha Gökçen'in, Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'in pilot olarak havadan bombardıman yaptığı, gene aynı şekilde sivil halk üzerinde, köyler üzerinde bombardıman yapılması, bu da tarihsel gerçeklerden bir tanesi. Şimdi diyeceksiniz ki İhsan Sabri Çağlayangil kim, bize ne? Böyle değil. Bakın, İhsan Sabri Çağlayangil Türkiye Cumhuriyeti'nin en temel sütunlarından bir tanesi. 1908 doğumlu, Ve bakın İstanbul Erkek Lisesi mezunu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, Türkiye'de 3 sene Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapmış, Senato Başkanlığı yapmış. Yani bu biliyorsunuz 60 Anayasası'ndan sonra, 60 ihtilalinden sonra Senato kuruldu. Senato Başkanlığı yaptı. Cumhurbaşkanı Vekili yaptı. Fahri Korutürk'ün süresi bittikten sonra. Dışişleri Bakanlığı'nı 3 defa yaptı. Bakın toplam 10 yıla yakın 1965-71, 75-77, 77-78 dönemlerinde 3 dönem Dışişleri Bakanlığı yaptı. Şimdi bu bir gerçek. İhsan Sabri Çağlayangil aynı zamanda kamu hizmetine başladığı zaman, yani işte kaymakamlık, valilik gibi bir göreve başladığı zaman ilk görevlerinden bir tanesi, daha genç bir kamu görevlisiyken bu Dersim katliamı olduğu dönemlerdeki o Dersim olaylarının araştırıldığı ve bu konularla ilgili raporlar yazılan bir komisyon var. Oranın çalışanı, oradaki figürlerden bir tanesi. Yani şunu söyleyeyim, İhsan Sabri Çağlayangil'in söyledikleri çok bağlayıcı. Yani havadan böyle sadece o dönemi gazetelerden takip etmiş bir adamdan bahsetmiyoruz.
Hı.
Yani devlet görevlisi olan ve devletin en üst makamlarına gelmiş bir adamdan bahsediyoruz.
Net söylüyor.
İkincisi bakın,
Ordu kullandı şimdi. Hı.
CHP'nin o dönemdeki yönetimde tek parti olduğunu hepimiz biliyoruz. CHP'nin pozisyonu nedir? Ya işte bu pozisyon Atatürk'e mal edilemez. İşte CHP'nin bununla alakası yok, bir takım münferit hadiseler olmuş falan gibi bahaneler hiçbir şekilde doğru değil. Gerçeği yansıtmıyor. Ben de buradan bir alıntıda bulunmak istiyorum izninizle. Şimdi Mahmut Esat Bozkurt, bakın 1930'da Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un yaptığı bir açıklama var.
Adalet Bakanı.
Bu açıklamayı ben okuyayım size. Şeyle ilgili, Dersim hadisesi ve Kürtlerle alakalı. Diyor ki, Türk bu ülkenin yegane efendisidir, yegane sahibidir. Saf Türk soyundan olmayanların bu memlekette tek hakları vardır. Hizmetçi olma hakkı, köle olma hakkı. Kim söylüyor bakın bunu? Mahmut Esat Bozkurt, Atatürk'ün bizzat seçtiği Adalet Bakanı. Ne zaman bunu söylüyor? 1930 senesinde bunu söylüyor. Hani bugün diyorlar ya, Türk üst bir kimliktir. Efendim niye bu kimlikte probleminiz var? Niye alt kimliklere, etnik kimliklere bakıyorsunuz? Arkadaş, adamlar Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken zaten etnik kimlik üzerine kurdular. Kürtleri asimile etmeye çalıştılar.
Hı.
Bakın şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Şimdi
Siz unutmayın lafınızı.
hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde en kolay popülist politika Kürtlere vurmaktır. Bakın hangi parti gelirse gelsin hiç değişmeyen bir gerçek vardır. Gelen bütün partiler Türk Partisi'dir. Büyük Türk Partisi. TR724'te 2 gün önce yayınladığım bir yazıda diyorum ki Tek parti rejimi, tek parti sistemi bitti, çok partili rejime geçildi ya Türkiye'de 1950'li yıllarda. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Fiili olarak hala tek parti rejimi var Türkiye'de. İki tane ana grup var partilerden. Türk partileri ve ötekiler. Bakın Türk partileri CHP, AKP, MHP, İYİ Parti, DEVA, bunların hiçbir tanesi Kürt politikalarında birbirlerinden farklı söylemler üretmiyorlar. Hiçbir, mesela Türkiye'de şunu gördünüz mü? Federalizmin tartışıldığını, ademi merkeziyetçiliğin tartışıldığını, Kürtlere otonominin tartışıldığını. Ben bunları hiç görmedim. Şahit olmadım ben böyle bir olaya bugüne kadar.
Türkiye'de Kürt yoktur anayasaya göre. Neyi tartışacak adam?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anayasaya göre Kürt yok ki. Olmayan şeyin de sorunu yok. Kürt problemi de olmaz. O yok zaten. Ülkede yok. Bunun otonomisi de konuşulmaz. Özgürlükleri de konuşulmaz. Yok çünkü.
Aynen öyle.
Hı hı.
İşte yani Şebnem Hanım'ın başına gelenler veya Sezgin Tanrıkulu'nun siyasi infaza tabi tutulması veya adını duymadığımız, bakın işte Twitter'da paylaşım yaptı diye veya işte şurada burada bir yerde bir yazı yazdı diye başı derde giren, polisiyelik olan, adli vaka olan yüzlerce insan var. Adlarını bilmiyoruz. Niye? Çünkü belki Şebnem Hanım kadar veya Sezgin Bey kadar önemli kişiler değiller, tanınan kişiler değiller, bilmiyoruz. Ama bakın Kürt konusu mayınlı tarla gibidir. Ben şimdi mesela bunları söylüyorum ya, bakın bunları söyledim, bunları devletin herhangi bir birimi dinlediği zaman benim hakkımda onlarca belki dava açılacak. Niye? Ben çünkü diyorum ki ya etnik Türklükten bahsediyorsunuz. Kürtler diye bir şey var. Kürtlerin hakları var. Ademi merkeziyetçiliği ön plana çıkarmak lazım. Federal ve demokratik bir hukuk devleti lazım Anadolu'da. Bunları söylemek suç. Ha neye göre suç?
Hı
Anayasaya göre suç değil bakın. Veya kanunlara göre suç değil. Türkiye'de kanunlara göre hareket eden bir devlet olmayalı çok uzun zaman oldu Erkan Bey. Yani dolayısıyla bu adamlar sabahleyin kalkıp ben şu adamı suçlayacağım dedikleri zaman herhangi bir yasa maddesine istinaden bunu yapmıyorlar artık.
hı. Evet.
Türkiye bir despotik rejim, hukuk devleti değil. Bunu kabul etmemiz lazım. Şebnem Hanım'a olan başına gelenler, Sezgin Bey'in başına gelenler tesadüf değil veya böyle münferit hadiseler değil. Bunlar sistematik anti-Kürt, Türk üstünlükçü politikaların sonuçlarıdır.
Tabi orada Şebnem Hanım'ın bu ifadesi sinir uçlarına dokundu sistemin. Yani kimyasal kullanıldı mı kullanılmadı mı? Gelin uluslararası kuruluşlar araştırsın, bu kadar. İşte bu hoplattı. Bunun hepsini hoplattı. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi verdiğiniz Atatürk örneğinden de yani DERSİM'de kimyasal kullandı. DERSİM'de kimyasal kullanması Atatürk'e rağmen mi oldu? Bunlardan habersiz miydi? Gerçi hemen Erzincan'daydı Atatürk o sıralarda. Yakınındaydı, operasyonu yönetiyordu. Şimdi bugün Erdoğan'dan bağımsız mı acaba kullanıldıysa Türk Silahlı Kuvvetleri Irak Kürdistan'ında kimyasal kullanmıştı? O gün de bunun üzerine gidilmedi. Bugün de gidilmiyor. Tek bir soru sordu. Ya bu araştırılsın. Neden araştırılmıyor? Kıyamet koptu.
Şimdi bir şey söyleyeyim burada.
Çok önemli bir noktaya temas ediyorsunuz. Atatürk sorumlu muydu? Şimdi buna iki açıdan yaklaşmak lazım. A. Emirleri Atatürk mü verdi? Yani Dersim'i bombalayın, oradaki Kürtleri de gazlayın, katledin emrini Atatürk mü verdi? B. Atatürk'ün sorumluluğu sadece emir vermeyle mi sınırlı? Şimdi bakın, birincisi Atatürk mü bu emirleri verdi bunu bilemiyorum. Spekülatif bir şey bu. Tarihsel arşivlere bakmak lazım. Arşivlerde mutlaka bunun kayıtları vardır. Ama tabii bunları saklıyorlar, gizliyorlar.
Ya vermediyse verenin üstüne gidersin.
Ama şimdi bakın, vermediyse de siyasi erk olarak, yani o dönem Türkiye'nin Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sistemi gibi bir sistemle yönetiyor Türkiye'yi. Yani başbakan var ama asıl esas karar alıcı devletin kurucusu Atatürk. Şimdi Atatürk'ten bağımsız olarak adam parti kuramıyor. Adam alfabe değiştirelim diyemez. Adam mecliste şunu çıkaralım, işte Türk dış politikasını böyle yapalım, şunu yapalım diyemiyorlar. Her şey Atatürk'e bağlı çünkü o dönemde. Tek parti iktidarı ve tek lider. Şimdi Atatürk bunun emrini bizzat vermemiş olsa dahi Atatürk siyaseten bunun sorumlusudur. Ya bakın, bunu söylemek bana düşman kazandırır ve sempatik olmam. Hani bir sürü Kemalist insan var ama bakın şapkanızı önünüze koyun ve mantıklı düşünün. Şimdi Atatürk bunu bilmiyor olabilir, bir ihmal olabilir ama ihmal bile olsa bu onu bağlar. Yani Cumhurbaşkanı olarak.
O zaman siyasi, hocam ikiyi geçmeden siyasi otorite, en azından o dönemin siyasi otoritesi.
İkincisi yani evet.
Madem öyle benden habersiz kardeşim kimyasal kullanılmış itiraflar var. O zaman o dönemin kayıtlarına bakınız kim yargılanmış ve kimin üzerine gidilmiş? Sıfır boş küme. O zaman üzerine gidersin.
Erkan Bey, zaten bir hukuk devleti yok ki o dönemde. Hukuk devleti yok. Yani bakın, insanlar şöyle zannediyorlar. Osmanlı Devleti'nden sonra 1923'te demokratik bir devlet kuruldu. Böyle bir durum yok ya. Bunun artık yani bu siyasi tarihin bir gerçeği. Bunu kabul edin, bununla yüzleşin, bununla barışın içinizde.
Hı hı.
Çünkü kendi kendinizi kandırmak çok yanlış bir şey. İşte Atatürk geldi, Cumhuriyeti kurdu, demokrasi geldi. Böyle bir durum yok. Demokrasi getirebilecek bazı koşulları oluşturduğu bir gerçek, reformcu bir lider olduğu, modernleştirici bir lider olduğu bir gerçek ve bunların hiçbir tanesi yanlış şeyler değil. Ama yapılan yanlışlar var, Dersim katliamı gibi. Bakın bu yanlışlarla hesaplaşılmadığı için bugün aynı patolojik davranışları sergiliyor Türkiye Cumhuriyeti. Yani 1930'larda, 1937-38'de Kürtleri gazlayan, Kürtleri kimyasal silah kullanarak katleden devlet 2022'de de aynı şeyi yapabilir. Yani bunu Şebnem Hanım'ın sorması veya Sezgin Bey'in bunu sorgulaması, bunlar yanlış şeyler değil.
Hı hı.
Şeffaflıktan kimseye zarar gelmez. Hepimizin, Türkiye'deki bütün vatandaşların ortak menfaati devletin gücünün sınırlandırılması ve devletin hesap verebilir bir devlet olması, kanunlara tabi hareket eden bir devlet haline gelmesi.
Evet.
Bunda hiçbir kimsenin uğrayacağı zarar yok bakın.
Hı hı.
Bugün devleti kontrol edenler bunu kendilerine yönelik bir saldırı olarak algılayabilir. Yarın muhalefete düştükleri zaman o devletin gücünün sınırlandırılması onların da menfaatine olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu bir kazan kazan olayı.
Hı hı.
Sorgulamaktan, Ve şeffaflıktan ve hesap verebilirlikten hiç kimseye zarar gelmez. Bilakis Türkiye Cumhuriyeti'ni yarınlara demokratik bir devlet olarak taşır. Bunun şartlarının oluşturulması gerektiği kanaatindeyim.
Hocam sonuna geldik ama son şunu da ilave edelim. Kameralar eşliğinde Şebnem Korur Fincancı'nın evi basıldı ve orada mermiler gösterildi kameralara. İşte oradan bir terör örgütü üyeliği, yani Şebnem Korur Fincancı gibi adli tıp uzmanından terörist çıkaracaklar akılları sadece.
Evet.
Ya hocanın zaten uzmanlık alanı bu. Yani mermi üzerinden merminin etkileri, ceset üzerindeki tesirleri, şunları bunları zaten ders konusu Şebnem Hoca'nın.
Evet.
Oradaki mermileri bile terör üzerinden o bir atıf yapmaya çalışıyorlar ve terörist çıkarmaya çalışıyorlar.
Şimdi bakın şöyle de bir nokta var. Tabii bir bahsettiğiniz konu var. Adli tıp uzmanı olarak işte mermilerin kalibresi, mermilerin etkisi, mermilerin işte vücutta yaptığı tesir, bunlar falan ayrı tabii ki ders konusu. Ama oradaki mermilerle ilgili yapılan bir açıklama var. Şebnem Hanım'ın avukatının yaptığı bir açıklama var. Bakın Şebnem Hanım'ın babası ruhsatlı olarak bir silah bulundurmuş. Babası vefat ettikten sonra Şebnem Hanım bu silahı ve kalan mermilerini en yakındaki karakola götürüp teslim etmiş. Bu olay 8-10 yıl önce olan bir hadise. Ve bu mermiler oradan kalan, yani babasından kalan ve o dönem bulunamamış olan mermileri tabii polis öyle bir didik didik ediyor ki her tarafı. Yani biliyorsunuz o girip arama yaptıklarında nasıl arama yapıyorlar? Öyle gidip yani biz şuraya bakalım buraya bakalım değil. Her şeyi yıkarak arıyorlar. O mermileri buluyorlar. Ve bakın o mermilerin bir kere üretildiği tarihe, hangi silaha ait olduğuna ve o silahın karakola daha önceden teslim edildiğine dair kayıtları istese devlet gayet bal gibi bulabilir. Bunu bulmak istemiyor.
İstese.
Bunu ne yapıyor? Şebnem Hanım'ı kriminalize etmek için bir üniversite hocası, profesörü, adli tıp uzmanı bir profesörü töhmet altında bırakabilmek için kendi boyalı basınında ve kendine bağlı olan havuz kanallarında işte bakın biz bir terörist yakaladık, bunu deşifre ediyoruz gibi lanse ediyor.
Evet.
Yani rezil bir devlet. Bir şey söyleyeyim mi? Ya Şebnem Hanım'ın söylediği şeyin ne kadar doğru olduğunu bu yapılan polisiye operasyondan sonra çok daha iyi anlıyoruz bakın. Neden anlıyoruz biliyor musunuz?
Panikten anlıyoruz onu.
Bakın yaptığı pisliği örtbas etmeye çalışan suçlu psikolojisiyle hareket ediyor Türkiye Cumhuriyeti. Ya Türkiye Cumhuriyeti mağrur, başı dik. Ben böyle bir şey yapmadım. Kim bunu iddia ediyorsa çok büyük bir haksızlık yapıyor. İşte bakın bu benim komisyonum, biz bunu araştıracağız. Güvenmiyorsanız uluslararası uzmanları da çağırabilirsiniz diyecek. Alnım ak, sırtım pek, ben kendime güveniyorum tarzı yaklaşmıyor.
Ben örtbas etmek istiyorum.
Evet.
Niye örtbas etmek istiyorsun arkadaş? Neden rahatsız oldun sen? Biz bu araştırılsın bu diyen. Bak ben de söylüyorum bir siyaset bilimci olarak. Hadi benim hakkımda da soruşturma açın. Araştırılması lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin hem anayasaları ve yasaları gereği teminat altına almış olduğu bir takım koşullar var.
Evet.
Terörist gruplarla bile savaşırken kimyasal silah kullanmaması gerekiyor. Biyolojik silah kullanmaması gerekiyor. Ayrıca uluslararası antlaşmalar var. Türkiye'nin taraf olduğu. Bu antlaşmalara göre hem uluslararası çatışmalarda hem de kendi sınırları içerisinde herhangi bir sebeple kimyasal silah kullanmaması gerekiyor. Böyle bir garanti altına girmiş Türkiye. Böyle bir sorumluluk altına girmiş Türkiye.
Hı hı.
Madem öyle bunu araştırın demek niçin suç olsun?
Evet. Evet.
Bakın suçlamak ayrı.
Peki. Hı.
Elinizde delil olmadan evet bu yapılmıştır derseniz o da fikir özgürlüğüne girer gerçi. Yani o da böyle terörizmle falan alakalı bir şey olmaz. Ayıplanır sadece. Derler ki ya işte Şebnem Hanım keşke bunu söylemeseydi. Ama Şebnem Hanım'ın söylediği çok dikkatli ve akademik bir cümle. Diyor ki bunun araştırılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bu kadar. Tabii.
Evet ben de öyle düşünüyorum yani.
Tabii. Peki. Hocam yayınımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, çok sağ olun.